Vallahi babacığım sana da böyle zahmet oluyor ama kusura bakma yani.
Estağfurullah, mühim değil de ama yine de alışmasalar iyi olur ha, söyleyeyim yani.
Alışmazlar alışmazlar, sen merak etme. Sen yeter ki alışma.
O ne demek lan?
Ay ne bileyim yani, hani böyle belki eğitime öğretime katkıda bulunmak istersin. Çoluk çocukla kaynaşmak istersin. Hayır işi gibi yani.
Aman abiciğim kalsın, ben ayrımı başka bir şekilde yaparım. Benim kafam kaldırmaz bu kadar gürültülü işleri.
Şşş, bir sessiz olun lan. Pişman edeceksiniz adamı.
Öf, çok sıkışık burası ya. Niye daha büyük bir araba almıyorsunuz anlamıyorum ki.
O ne demek lan?
<laughs> Babacığım işte güldük Necla, biliyorsun. Şaka yapmadan duramıyor ha. Teşekkürler. Sınıfça bu kıyağını unutmayacağız babacığım.
İnşallah. Bana bak. Şu salaklara söyle de bir servise falan yazılsınlar. Böyle böyle her gün çoluk çocuk taşıyamam ben.
Tamam tamam anladım. Ben konuşacağım hepsiyle. Sen merak etme.
Alo. Efendim Tekin Hoca. Nasılsınız? Sağ ol. Evet. Nerede? Yukarı mı bakayım? Aa merhaba. Merhaba hocam. Olur olur tabii tabii. Boş bir vakitte gelirim ben. Tamam. Şimdi hemen. Oldu peki hemen. Tamam tamam. Arabayı sağlam bir yere çekeyim geliyorum. Tamam tamam peki. Yazık lan, adamın hiç arkadaşı yok galiba.
Şimdi de korsancı mı kesildin başımıza?
Estağfurullah.
He? Çoluk çocuğun parasına göz mü diktin sen?
Estağfurullah ya.
Ha, yazıklar olsun. Koskoca adamsın. Hiç utanmıyorsun değil mi?
Estağfurullah hocam.
Sana estağfurullah. Çıkar paraları çıkar.
Ne parası? Ben haberim yok hiçbir şeyden ya.
O çocuklardan servis parası diye topladığınız paradan bahsediyorum.
Vallahi billahi Kur'an çarpsın haberim yok ya. Sevabına diyor bana.
He, sevabına diyor. Çocuklar öyle demiyor ama hepsinden 20 lira para toplamışsınız hem de haftalık.
Harbi mi diyorsun?
Harbi. Haberin yok mu senin bütün bu olanlardan?
Haberim varmış gibi gözüküyor muyum hocam?
Anlaşıldı. Ulan o ben. Bu sefer yaktım senin çıranı.
O ben mi? Siz müsaade buyurursanız ben bizzat ilgilenmek istiyorum o çırayla. Kendim yakayım hocam.
Dövmeyeceksin ama değil mi çocuğu?
Dövmekten beter edeceğim.
Güzel. Ayağınızı indirin Aslan Bey.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim hocam. Sağ ol.
Aa, niye erken geldin sen işe?
Ya buna işe erken gelmek denmez. Olsa olsa evden kaçmak denir tapir.
Yengeyle mi kavga ettin yoksa?
La oğlum yengeyle kavga etsem evden kaçan ben mi olurum?
Doğru söylüyor. Ne oldu peki? Bir dakika, ne oldu? Ne oldu?
Hiç sorma. Evi apaçiler bastı ya.
Apaçiler.
Baba, senin biraz daha özgüvenin, medeni cesaretin varsa gülmeye devam etsene.
Tamam tamam kızma. Peki niye yan oturuyorsun?
Keyfimden böyle rahat ediyorum. Oğlum niye sen detaylara giriyorsun? Allah Allah. Evi Apache'ler bastı dedim ya.
Ok mu attılar sana? Fare baskını duymuştum. İlk defa Apache baskını duyuyorum ha.
Apache olsa gene iyi.
Evet.
Bunlar hepten Mohikan ya oğlum.
Mohikan mı?
He Mohikan. Bizim Nihale'nin akrabasıymış bunlar.
Arkadaşım sen şizofren falan mısın ya?
La oğlum sen niye gülüp duruyorsun? Ben acı çekiyorum ya burada.
Ya tamam da niye gülmeyeyim abi? Sabah sabah neler anlatıyorsun ya?
Ya Tapir.
Ne?
Bak benim bir an önce bu Mohikanlardan kurtulmam lazım. Bizim plan yapmamız lazım.
Düşünüyorum, düşünüyorum ve buldum.
Ne?
Mikroplu battaniye.
O ne lan?
Bilmiyorum ama.
Yok.
İngilizler, İspanyollar ve bedava battaniye dağıttılar. Mikroplu çıktı, öyle kıtayı aldılar.
La oğlum yazık la, günah lan. Lan bunu ben bile yapmam oğlum, çok ayıp ya.
Vallahi arkadaşım iğrenç bir iğrenç. İki tane gemiyle geldiler. Koskoca kıtayı demek ki böyle aldılar.
La oğlum bana böyle daha insani bir çare lazım.
Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Panomuza bakıyorum ve buldum.
Anam!
Buldum.
Ne?
Ateş suyu.
O ne lan?
Alkol, bildiğin alkol.
Alkol.
Ya alkol bütün kötülüklerin hısmıdır, akrabasıdır ya. Bunlar da alkolü seviyorlar abi. Bence çalışır bu iş.
Aferin lan Tapir. Oğlum işte bana bundan gel. Alkolle gel. Bana alkollü gel.
Vay çakal, vay kurnaz o ben seni. Aferin. Hasılatı kırışmak da yok ha. Adam olmaz ama zengin olur bu kız ileride. Tahmin ediyorum yani. Parayı bulur. Alo, Hakkı ne haber? Ne yapıyorsun? Ya bana 2-3 tane böyle değişik adam lazım. Yok be, mühim bir şey değil. Benim 3 numaraya bir oyun yapacağım da. Ha, bir aklını almam lazım 3 numaranın. O ben, o ben. Tamam.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.